Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz Instagram story kısmından neşesinin kaynağının ne olduğu ile ilgili soru butonu koydu ve tabii ki ben de bu görüntüleri anında sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki Hanker çiftinden de yepyeni bir kare bekliyoruz. Bakalım yeni bir paylaşım ne zaman gelecek? Eğer sizler de diziyle ilgili ve Hanker çiftiyle ilgili yepyeni haberler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.